Merhabalar sevgili gençler. Mavi Set, D A F Coğrafya ikinci kitap ikinci föyle birlikteyiz. Ekosistemin özellikleri ve işleyişi iki konusuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu kısımda biyom kavramını ele alacağız sevgili gençler. Benzer bitki ve hayvan topluluklarını barındıran bölgeler arkadaşlar biyom adı verilmektedir. Her biyomun kendine özgü bitki ve hayvan türü vardır. Ben bunu şöyle ifade ederim gençler. Yani dünya üzerindeki her iklim türünün ayrı bir biyom olduğunu çok rahat bir şekilde ifade edebiliriz. Çünkü her iklimin kendine ait bir bitki örtüsü ve yine o ortamda yaşayan hayvan türleri mevcuttur sevgili gençler. Öncelikle tropikal yağmur ormanlarıyla başlayacağız arkadaşlar. E, sıfır ile on enlemleri e, arasında arkadaşlar ekvatoral iklimin etkili olduğu yerlerde görülür. Hemen buraya ekvatoral diye belirtelim. Her mevsim yağışlıdır ve bu, bu bölgede biyoçeşitlilik genel olarak fazladır arkadaşlar. Bu önemli. Sürekli yeşil kalan yayvan yapraklı ağaçlardan oluşan ormanlar ve otsu kısa boylu bitkilerden orman altı florasıyla karşılaşırız arkadaşlar. Hayvan türleri olarak baktığımızda goril, şempanze, orangutan, yarasa, kartal, yılan, kertenkele, kurbağa, domuz, antilop, kaplan, jaguar, leopar ile kuş, kelebek, böcek gibi hayvan türleri bölgede oldukça yaygındır. Burada bir numarayla gösterdiğim alan arkadaşlar Amazon, iki numarayla gösterdiğim bölge Kongo ve üç numaralı bölge ise Endonezya adalarının olduğu alan olarak dikkat çekmektedir. İkinci ortam arkadaşlar savan biyomu. on ile yirmi enlemleri arasında arkadaşlar savan ikliminin etkili olduğu yerlerde görülüyor. Bunu belirtelim savan diye. Yazları yağışlı, kışları ise kurak geçen bir iklimdir arkadaşlar. Bitki örtüsüne baktığımızda uzun boylu otlar, yer yer ağaçlar ve çalılardan oluşan bir bitki örtüsü görülür ki bu yer yer görülen ağaçlara galeri ormanları adı verilir. Genelde uzun sarı uzun sarı otlardan oluşan bitki örtüsü vardır arkadaşlar. Bölge genelde belgesellerde izlediğimiz zebra, zürafa, fil, babun, aslan, leopar, çita, sırtlan, yaban köpeği, gergedan, su aygırı, firavun faresi, deve kuşu, timsah, geyik, antilop gibi hayvan türlerinin e, bulunduğu yerlerdir ki belgesel çekim alanı olarak dikkat çeker. Afrika kıtasının büyük bölümünde e, arkadaşlar görülen bu e, biyom çok geniş bir alana yayılmıştır ve dediğimiz gibi birçoğu milli park olarak ilan edilmiş alanlardır. Yani koruma altına alınmış bölgelerdir arkadaşlar savan biyomunun bulunduğu alanlar. Üçüncü biyomumuz arkadaşlar çöl biyomu. Çöl biyomuna baktığımızda arkadaşlar genel özellik olarak şu dikkat çeker. Subtropikal yüksek basınç alanlarında subtropikal yüksek basınç yani dinamik yüksek basınç etkisiyle oluşan alanlardır arkadaşlar buralar. Ve karaların iç kesimlerinde ve soğuk su akıntılarının etkili olduğu kıyılarda görülen bir biyomdur arkadaşlar. Bünyelerine su tutabilen dikenli bitkiler yani kaktüsler ve çalılıklardan oluşan bir bitki örtüsü vardır bu biyomun. Genel olarak baktığınızda Orta ve Batı Avustralya, Afrika'nın kuzey kesimleri, yine Arap Yarımadası'nın büyük bir kesimi arkadaşlar ve Asya kıtasının orta kesimlerindeki karasal çöller dikkat çeken alanlar.
Önemli bu açıdan. Ha, hayvan türlerini atlamayalım tabii ki arkadaşlar. Deve, yılan, çöl faresi, çöl tilkisi, çöl kurbağası, kertenkele, akrep, örümcek, yarasa, yer sincabı, akbaba, karınca, böcek ve kuş gibi hayvan türleri çöllerde dikkat çekiyor ki genel olarak biyom olarak baktığımızda hayvan çeşidinin ve bitki çeşidinin az olduğu bir biyomdur arkadaşlar çöl biyomu. Yaprak döken orman biyomuna bakacak olursak arkadaşlar. Yaprak döken orman biyomu arkadaşlar genel olarak orta kuşakta dikkat çeken bir e, biyom ki özellikle ılıman okyanusal iklimin etkili olduğu yerlerde görülüyor. Her mevsim yağışlı bir iklimdir arkadaşlar. Kışın yapraklarını döken ağaçlardan oluşan ormanlar ve orman altı florasından oluşan bitki örtüsü vardır. Genel olarak okyanusal iklimin etkili olduğu Batı Avrupa, Batı Kanada arkadaşlar, Amerika Birleşik Devletleri'nin güneydoğu kıyıları, yine Avustralya'nın doğusu ve Yeni Zelanda en dikkat çekici alanlardır arkadaşlar. Ülkemizde de Karadeniz kıyılarını örnek verebiliriz. Kartal, bozayı, sincap, fare, gelincik, samur, sansar, karaca, geyik, çakal, köstebek, kurbağa, kuş ve böcek gibi hayvan türleri karşımıza çıkmaktadır bu biyomda. Çalı biyomuna geçecek olursak sevgili gençler. Çalı biyomu arkadaşlar orta kuşakta Akdeniz ikliminin etkili olduğu alanlarda görülür. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı geçer arkadaşlar. Bakın Akdeniz'in çevresi, yine Amerika'da Kaliforniya kıyıları arkadaşlar, Güney Amerika'da Şili'nin başkenti Santiago çevresi, Afrika'nın en güney ucunda Kap bölgesi ve Avustralya'nın güneybatı kıyılarında dikkat çekiyor. Çalılık ve bodur ağaçlardan oluşan bitki örtüsü var ki özellikle bahsettiğimiz bitki örtüsü arkadaşlar maki olarak e, karşımıza çıkar. Çakal, yaban koyunu, yaban keçisi, tavşan, kurt, çalı kuşu, tilki, puma, kokarca, böcek ve kuş gibi hayvan türleri e, genel hayvan türleri olarak dikkat çekmektedir arkadaşlar bu biyomda. Ilıman çayır biyomuna geldik arkadaşlar. Orta kuşak karalarının iç kesimlerine yağışın çok azaldığı yerlerde görülür. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar soğuk ve kar yağışlı geçer. Bizim iç bölgelerimizde başta İç Anadolu olmak üzere görülen bir biyomdur arkadaşlar. Çeşitli otlar, özellikle bozkır, çayır ve preri adı verilen ot örtüsüyle karşılaşılır. Buralarda yaşayan hayvan türlerine bakacak olursak arkadaşlar lama, bizon, antilop, geyik, kanguru, yırtıcı kuşlar, bufalo ve yabani atlar gibi hayvan türleri dikkat çekmektedir. Bir sonraki biyomumuz iğne yapraklı orman biyomu sevgili gençler. İğne yapraklı orman biyomları arkadaşlar genel olarak sert karasal iklimin etkili olduğu alanlarda görülür. Bunu belirtelim.
Yazlar kısa ve serin, kışlar çok uzun ve soğuk geçer bu bölgede. En fazla yağış yaz mevsiminde düşer ki bakın arkadaşlar Sibirya'nın büyük bölümü hatta İskandinavya'yı da kapsıyor ki Kanada'nın büyük bölümünde etkili olan bir iklim. Yine, yine yüksek dağlık alanlar, Himalayaların olduğu bölge, Ant Dağları'nın olduğu bölge, Alplerin olduğu bölge gibi dikkat çekiyor. Genel olarak bitki örtüsüne baktığımızda arkadaşlar ladin, köknar, sarıçam gibi ağaçları içerisinde barındıran tayga ya da diğer adıyla boreal ormanları bitki örtüsü olarak dikkat çekerken samur, vizon, vaşak, kunduz, geyik, bozayı, tilki, kurt, kartal, baykuş, susamuru, kar tavşanı, kutup porsuğu, kuş ve böcek gibi hayvan türleri bölgede dikkat çeken hayvanlardır arkadaşlar. Tundra biyomuna gelecek olursak sevgili gençler. Tundra biyomu enlem olarak altmış yetmiş enlemleri arasında arkadaşlar tundra ikliminin etkili olduğu alanlarda dikkat çeker. Toprak on ay boyunca donmuş haldeyken iki ay donan buzulun erimesi sonucunda arkadaşlar bataklığa dönüşür. Bu bölgede bitki örtüsüne baktığımızda ağaçsız kaya yosunları, likenler, otlar ve bazı küçük çalılar yer alır. <clears throat> Hayvan türleri olarak ise kutup tilkisi, rengeyi, kurt, karkuşları, misk öküzü, bozayı, kutup ayısı, karibu, palyaço ördek, kuş ve böcek gibi hayvan türleri arkadaşlar dikkat çeker diyebiliriz. Kutup biyomuna gelecek olursak sevgili gençler. Genel olarak hepiniz bildiği gibi arkadaşlar yıl boyunca sıcaklık sıfır santigrat derecenin altındadır bu biyomda. Belli bir bitki örtüsü yoktur arkadaşlar. Kutup ayısı, kutup tilkisi, penguen, fok gibi hayvan türleri yer alır kutup biyomunda. Yüksek dağ biyomuna geldik arkadaşlar ki yer şekillerinin yüksek ve dağlık olduğu yerlerde görülen bir biyom. Dikkat ettiğimizde şöyle yorumlayalım arkadaşlar. Tek tek bir de dağlarımızı hatırlamış olalım. Kuzey Amerika'nın batısında arkadaşlar gördüğünüz gibi kayalık dağların bulunduğu alan. Yine Güney Amerika'da Ant Dağları'nın bulunduğu alan. Yine Amerika'nın doğusunda Apalaş Dağları'nın bulunduğu alan. Avrupa'da İskandinav Dağları ve Alplerin bulunduğu alan. Afrika kıtasında Atlas Dağları'nın bulunduğu alanda. Yine Asya'da arkadaşlar Ural Altay Dağları'nın bulunduğu alanlarda, Himalaya Dağları'nın bulunduğu alanlar ve yine Zagros Dağları'nın ve Kafkas Dağları'nın bulunduğu alanlarda arkadaşlar e, dikkat çekiyor. Yine Avustralya kıtasında arkadaşlar Doğu Avustralya Alplerinin bulunduğu alanlar e, dağ biyomunun görüldüğü yerler olarak dikkat çekmekte. Kar parsı, kartal, dağ keçisi, Tibet öküzü, kar tavşanı, kurt gibi hayvan türleri arkadaşlar buralarda karşımıza çıkan hayvan türleridir diyebiliriz. Örnek birde arkadaşlar aşağıdaki biyom türlerinden hangisinin güney yarımkürede kapladığı alan kuzey yarımküreye göre daha fazladır denilmiş sevgili gençler.
E, Güney yarımkürede daha fazla alan kaplayacak arkadaşlar bir biyom düşünelim. Çöl biyomunun yine kuzey yarımkürede daha geniş alan kapladığını biliyoruz. Burada net bir şekilde Antarktika bütünüyle buzlarla kaplı olduğu için arkadaşlar kutup biyomunun güney yarımkürede çok daha geniş alan kapladığı söylenebilir. Diğer biyomlar çalı biyomu yani Akdeniz ikliminin etkili olduğu biyom, tundra biyomu ya da iğne yapraklı orman biyomunun yine kuzey yarımkürede fazla olduğunu söyleyebiliriz. Kutup biyomu Antarktika nedeniyle güney yarımkürede daha geniş alan kaplamaktadır sevgili gençler. Örnek ikide aşağıdakilerin hangisinde birincide verilen biyomdan ikincide verilen biyoma gidildiğinde biyoçeşitliliğin arttığı gözlenir diyor arkadaşlar. Savandan çöl biyomuna gidildiğinde biyoçeşitlilik azalacaktır. Savan biyomunda çeşitlilik daha fazladır arkadaşlar. Yaprak döken orman biyomundan tundra biyomuna gidersek yine çeşitlilik azalacaktır. Tundra arkadaşlar soğuk bir bölge. Yaprak döken orman biyomu ise ılıman bir iklim bölgesidir. Kutup biyomundan iğne yapraklı orman biyomuna gidersek arkadaşlar tabii ki iğne yapraklı orman biyomunda e, canlı çeşitliliği kutup biyomuna göre daha fazla olacaktır. Cevabımız C gibi duruyor. Çalı biyomundan ılıman çayırlar biyomuna gidersek arkadaşlar çeşitliliğinin burada arttığını yorumlayabiliyoruz. Yine tuzlu su biyomlarından tatlı su biyomlarına gittiğimizde arkadaşlar e, tatlı su biyomlarında canlı tür çeşitliliğinin daha az olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada çalı biyomu Akdeniz'de, pardon D seçeneğinde arkadaşlar Akdeniz'den biz çayır yani bozkırların bulunduğu alanlara gidersek çeşitlilik azalır diyecektik. Çok özür, onu da düzeltmiş olalım. Doğru cevabımız burada arkadaşlar kutup biyomundan iğne yapraklı orman biyomuna gidersek canlı çeşitliliğinde kesinlikle bir artış yaşanacaktır. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Tatlı su biyomlarını irdeleyecek olursak arkadaşlar. Tatlı su biyomları arkadaşlar ak, akarsular, şöyle yazalım, akarsular, bataklıklar, bataklıklar ve dışarı akışı olan göllerde görülür arkadaşlar. Saz, kamış, nilüfer gibi bitki ve planktonlar e, buranın bitki türlerine oluşmaktadır. Hayvan türlerine bakacak olursak balıklar, kurbağalar, böcek türleri, solucanlar, yumuşakçalar ve yengeç gibi hayvan türleri ise arkadaşlar bölgede yaşayan faunayı yani hayvan varlığını oluşturacaktır. Tuzlu su biyomlarına bakacak olursak denizlerin özellikle ilk iki yüz metre derinliğe kadar olan kesimlerinde görülüyor arkadaşlar ki dediğimiz gibi oksijenin varlığına bağlı olarak ki e, burası ışığın en iyi girdiği derinlikte ve fotosenteze bağlı olarak oksijen oranı daha fazlaydı. Canlı çeşitlilik iki yüz metrede daha fazla. Bitkisel planktonlar, yosun ve bazı bitki türleri görülüyor. Canlı türleri olarak ise balina, yunus, balıklar, midye, yengeç, deniz anası, ahtapot, deniz yıldızı, hayvansal planktonlar ve ıstakoz gibi hayvan türlerine rastlayabiliyoruz arkadaşlar tuzlu su biyomlarında.
Özellikle şunu vurgulamak lazım arkadaşlar. Özellikle tropik denizlerde, e, tuzlu su biyomlarında, özellikle tropik denizlerde, sıcaklığı fazla olan denizlerde canlı tür çeşidinin daha fazla olduğunu da vurgulamak mümkündür. Ve yine okyanus akıntılarının karşılaşma alanları arkadaşlar, tuzlu su biyomlarında özellikle besin yönünden zengin alanlar olduğu için canlı tür çeşitliliğinin fazla olduğu alanlar olarak dikkat çekmektedir. Yine tatlı suyla ilgili de şunu vurgulayalım arkadaşlar. Genel olarak akarsuların arkadaşlar denize karıştığı alanlar, tatlı suyla tuzlu suyun birbiriyle birleştiği alanlar bir anlamda besin yönünden zengin olduğundan bir akarsuyun arkadaşlar can çeşitliliğinin en fazla olan bölümü ağız kesimi, yani denize döküldüğü yerdir. Bunu da unutmayalım. Örnek üçümüze bakacak olursak yandaki tabloda üç farklı ülkenin tatlı ve tuzlu su biyomlarına göre durumu verilmiştir. Bu ülkeler aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir demiş arkadaşlar. Tatlı su biyomları yönünden zengin ama tuzlu su biyomları yönünden fakir bir yer arkadaşlar. Yani denize kıyısı olmayabilir. Bu İsviçre olabilir arkadaşlar. İsviçre'yi burada. Çünkü Kanada'nın da denize kıyısı var. Suudi Arabistan'ın da arkadaşlar. Peki ikiye bakalım. İkinci ülke tatlı su biyomları yönünden fakir ama tuzlu su biyomu yönünden zengin arkadaşlar. Suudi Arabistan desek arkadaşlar tatlı suyun az olduğu bir yer. Peki üçüncü örneğe baktık. Hem tatlı su yönünden hem de tuzlu su yönünden zengin bir yer olacak arkadaşlar. E, Kanada'ya baktığımızda hem doğuda hem batıda e, okyanusa kıyısı var. Aynı zamanda arkadaşlar buzlarla kaplı olduğu için ve buzul gölleriyle kaplı olduğu için tatlı su yönünden de çok zengindir. Sorumuzun cevabı net bir şekilde arkadaşlar B seçeneği olacaktır diyebiliriz. Evet sevgili gençler, iki nolu föyümüze de burada nokta koymuş oluyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.